İyi akşamlar dostlar, arkadaşlar. Grafiğe geçmeden önce patronların küçük yatırımcıya okuttukları hisseler hemen şöyle bir bakalım. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar haberler tabii ki bugün geldi yirmi dört Aralık iki bin yirmi beş ama satışlar dünle ilgiliydi. yirmi üç Aralık iki bin yirmi beş Marmara Holding A Ş hisselerinden arkadaşlar bir yetmiş dört ve bir altmış sekiz T L fiyatından dört milyon beş bin adet satış yapmış. Kim yapmış arkadaşlar? Ahmet Ertuğrul Bitlis şirket ortağı diye gözüküyor. Şirketin yüzde yirmisine sahip. Hemen arkasından bir haber daha geldi. Bu sefer de Ayşe Melike Bitlis Bush geldi arkadaşlar. Bu Bush herhalde Amerikan kökenli anladığım kadarıyla. Daha doğrusu Amerikalı biriyle evlenmiş veya yabancı biriyle. Ayşe Melike Bitlis de arkadaşlar bir milyon dört yüz sekiz bin üç yüz on beş adet hissesini yine satmış gözüküyor. Bunun da arkadaşlar şirkette yüzde sekiz nokta kırk dörtlük oranı kalmış gibi gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar Ahmet Faik Bitlis bu sefer satıyor. bir milyon üç yüz yetmiş dokuz bin adet. Buraya baktığımız zaman şirkette yüzde yedilik bir dilimi kalmış gibi gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar bir milyon, bir milyon dört yüz seksen iki bin adet Fatma Nilgün Kasrat satmış. Bu da şirketin arkadaşlar yüzde yedi nokta altmış yedisi hala elinde gözüküyor. Marmara Holding A Ş hisseleri hala. Yine Marmara Holding A Ş'den Mehmet Emin Bitlis arkadaşlar şirket ortağı. Bu da şirketin yüzde yirmi nokta seksen altısına sahipmiş. yüzde yirmi nokta yetmiş üçüne düşmüş gözüküyor arkadaşlar. Toplamda on iki milyon lotun, hatta on iki buçuk on üç milyon diyelim biz buna. on üç milyon lot arkadaşlar elden çıkarmışlar gözüküyor. Baktığımız zaman fiyatlarını arkadaşlar kurumsal firmadan ziyade küçük yatırımcıya e, okutmuşlar gibi gözüküyor. Dünkü zaten arkadaşlar düşüşün sebebi de büyük ihtimalle yani yüzde birlik bir düşüş ama gün içerisinde dalgalanmanın en büyük sebeplerinden bir tanesi bir altmış sekize kadar düşmesinin sebebi bu gözüküyor. Zaten arkadaşlar şuradaki hacme baktığımız zaman ciddi bir durum söz konusu olmuş. Toplamda yüz doksan yedi milyonluk işlem hacmi, bir gün önce de iki yüz yedi milyonluk, pardon. Dün arkadaşlar toplamda iki yüz yetmiş üç milyon, bir gün önce de yüz yirmi dokuz milyon olmuş gözüküyor. Yani bu satışlardan dolayı büyük ihtimalle hacimde ciddi bir artış getirdiği dalgayla beraber oluşmuş gözüküyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar, böyle patronlar yapmasaydı iyiydi ama iyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.